Fahni Bey'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPixel'de arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır? sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalınıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuzda sizlerle birlikte başlayalım. Bir oyuncuya arkadaşlık teklif etmek için resmini tıklayarak açılacak pencereden arkadaş şekle tıklamalısınız. Eğer o da kabul ederse ön arkadaş olabilir. Hypixel'de arkadaşlık isteği gönderme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.